Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, ders çalışma rutinimi çekeceğim. Bir önceki çektiğim rutin silinmiş maalesef. Maalesef ne ya? Maalesef. O yüzden e, ben e, senden e, yani sizlere şu şekilde anlatayım. Test çözmek istedim. Test çözerken de sizlere çekeyim dedim. Ve dışarısı o kadar dehşet soğuk ki. Acayip soğuk ve daha hala esiyor. Ama ben kollarımı sıvamayı daha çok seviyorum ders yaparken. Öncelikle kulaklarımı şu tarafa çekeyim. Öncelikle çözeceğim test e, şeylerini bir kağıda yazacağım. O kağıdımı da e, kurşun kalemle yazayım o zaman, sıkıntı değil. Öncelikle test kitabımızı şöyle çekelim. Bir adet kağıt almamız gerekiyor. Bir dakika. Bir alabilirsem inşallah. Çıkıyor. Ha gayret. Hadi ben yapabilirim ha. Ee, şu şekilde hedefleyelim. Öncelikle bu tarafa kaldırabiliriz artık. Ee, fenden altmış soru olsun isterseniz. Olur. Fenden altmış soru hedefliyoruz. Matematikten e, yirmi beş soru hedefleyeceğim. Çünkü yüz elli soru çözmüştüm dün. O yüzden matematikin M'sini koyunca ben anlıyorum zaten ne oldu. yirmi beş soru çözeceğiz. Bu kesin zaten. Türkçeden de bir on soru çözelim. Türkçeden de bir on soru. Toplarsak ay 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 <laughs> ne oldu öyle? Ve ben doğal çekeceğim kesinlikle. Öyle neymiş şarkı komaymış çek gibisinden şeyler koymayacağım. Hemencik toplayalım. Ve gülebilirsiniz yani. Gayet normal, benim doğal halimi çekeceğim. Tam tamına toplayınca doksan beş soru oluyor. O da çok az. Hmm. O zaman sosyalden de bir yirmi soru. İnşallah olacak. Yüze hedeflemem gerekiyor. yirmi soru. beş. yüz on beş soru oluyor. Tamam. Hedefledik. Şunu bir karalayalım şöyle. Bazı kişiler sorabiliyorum diye. Şu şekilde yaptım. Ben yanına Katlamasını da yaptım bu şekilde. Ters gözükebilir çünkü kameradan ters gözükecek eninde sonunda. Bu notumuzu şu şekilde buraya asmamız gerekiyor. Bant alıp geliyorum. Ve bantımı aldım geldim. Makas olması gerekiyor. Aynen, ben makas taşıyorum kesinlikle. Ve arkadaşlar bu fırça benim kalemimde neden soruyor, neden oluyor diye sorabilirsiniz. Bu fırça benim e, kurşun kalemlerimin e, mürekkep gibiymiş gibi yanlara kaydığı için ben yazdığım zaman böyle şey yapıyorum üzerlerinden. Gidiyorum ki dokununca biri kaymasın diye. Hatta da şuna da yaptım, bu şekilde yapıyorum bu. Bu şekilde bu. Haydi ben. Şimdi bir adet şöyle bant almamız gerekiyor. Onu şu bölüme yapıştırabilirim. Oh, sesler çıkıyor, pardon. Bilirsem bir de. Bunu yapıştırıp geliyorum. Sorularımızı hedeflediğimize göre isterseniz e, test çözmeye başlayalım. Ben e, fenden başlamaya kararlıyım. Çünkü ilk fen dedik. Fenden çözmeye başladık. Bir dakika. Ee, Ben e, yuvarlak için alıyorum e, soruların. Yani mesela birinci soru, ikinci soru diye sayarak gidiyorum. E, öyle gidiş gidiş yapa yapa şey tam tamına kaç test çözeceğimi hedefliyorum. Ve ona göre de tam tamına soru şey yapmayı çalışıyorum ve baştan başlamam gerekiyor. dört, beş, yirmi beş, yirmi beş, kırk. Biz isterseniz bunu elliye hedefleyelim. Çünkü daha matematikten yirmi beş soru, Türkçeden. Neyse ya, çözeriz. <laughs> Unuttum cidden. Bir dakika, İnşallah sayacağız, sayacağız. Ne olacak sanki? bir, iki, üç, dört, beş, otuz dört, otuz beş, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Aynen, biz bunu elliye hedefleyelim. Bir dahaki test çözme şeylerinde de tam tamına altmış hedefleriz. Yani insan bir şeyi seve seve yaparsa kesinlikle o seve seve yapacağı işi de kesinlikle bir iş düzenli yapar. Ciddi anlamda söylüyorum, düzenli yapar. Ben bu kadar söylüyorum. Ben elli soru yapmak istiyorum ve seve seve yapacağım bunu da kesinlikle. Ben yani şöyle şu şekilde söyleyeyim. Her zaman test çözen bir insan değilimdir. Yani yalan da söylemeyeyim. Şimdi isterseniz böyle tek tek kopartalım yaptığımız şeyleri. Sonra zımbayla onları birbirlerine birleştireceğiz tabii ki de. Oh. Ee, önceki çözdüğüm testleri de sizlere gösteririm isterseniz. Neden böyle bir şey oldu? Kıt kıt. Hey, tersine gitti. Tamam, yine arasına koyarız. Şimdi bu test sorularını da bu şekilde kenara alalım. Bunları yapıştıracağım. Zımbayı bulamadım. E, maalesef. yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Bantlayacağım. Çünkü zımbayı bulamadım dedim. Zaten sizlere o haberi de verdim. İnşallah düzgün bantlayacağım. Hı. Makasımız şurada olması gerekiyor.
Arkadaşlar sizde şu bir şey, şu şekilde bir şey oluyor mu? Aç yani mesela duşa girdiniz, duştan çıkacaksınız ve çok aç oluyorsunuz. Aç olmadığınız halde duşa girdiğinizde duştan çıkınca çok aç oluyorsunuz ciddi anlamda. Biz kullanım, kullanmayacağımız eşyaları bir yerlerine yerleştirelim. Yoksa ben çözemiyorum ciddi anlamda testimi. Bu şekilde kalem kutusu da lazım değil çünkü yanımda şey var zaten. İsterseniz sorularımıza hemencik başlayalım. altmış soru olduğu için beraber çözeceğiz. Ee, ben şu şekilde yapacağım bu videoyu. altmış soru çözeceğim. Hatta altmış soru değil de siz de fenden yirmi beş soru çözüp kapatacağım. Çünkü video çok uzar ciddi anlamda. İsterseniz şu şekilde yapalım. on soru çözelim. Biraz mola alalım. Sonra kapatalım. Aynen. on soru çözeceğiz, kapatacağız. beş. Tamam. Bir test zaten on soru. İsterseniz hemencik başlayalım. Aşağıdaki tabloda ısıtılan K, L, M, N ve K, L, M ve N sıvılarının sıcaklık değişimlerini, değişimleri verilmiştir. Tabloya göre bu sıvılardan hangileri aynı maddedir? Bir dakika. Arkadaşlar on soru çözdükten sonra bir yemek molası vereceğim. Çok açım çünkü ben. Yemek molasını tabii ki de sizlere göstermeyeceğim. Çünkü sizler de acıkabilirsiniz. İsterseniz hemencik sorumuzu. Ben sorumuzu duraklattığımda okudum. Çünkü annem gelmişti. Ben buna K, L, M, N dediğine göre şey onda on diyor. Ki on ile on zaten şeydir. yirmi ile otuz beş, kırk ile elli beş, seksen ile o seksen ile yüz beş, yüz beş ile iki yüz. Aynen. Ben K ve M diyorum bu soruya. Sonra bakacağız doğru mu diye. Ben isterseniz size okumayayım, cevaplayayım hemencik. Yapalım. Ee, ve size bir şey diyeceğim diye sesler geliyor ya. Ben kalemle bir şey çizmeden yapamadığım için yani çizmek zorundayım.
D. Hepsi yani. Aynen. Hemencik. on soru çözeceğiz. Çünkü video uzayınca video tam tamına gönderilmiyor ve siliniyor. O yüzden mecburen on soru. Beşinci soruyu sizlere bırakmak istiyorum. Üç soru size. Tamam. Arkasını da full size söyleyeceğim. İsterseniz biz... Hayır, az zaten annem yemek yapıyor. O zamana kadar da biz bu soruları yaparız. Aynen. Ve bu ısılardan sorulan fen sorusu bize ısılardan soruluyor. Bu soruyu hoca bize sormuştu ve biz hoca anlayamadığımız için on kere sormuştuk bu soruyu hoca ardı ardına ciddi anlamda. Ve bu soru da hala benim aklımda B. Son sorumu çözüyorum. Şimdi sorularımızın doğru olup olmadığı için cevap anahtarını getirip geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Ben bu fen soruları, matematik soruları, Türkçe sorular, sosyal sorularını bölüm bölüm yapacağım. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye yapacağım. Bu birinci bölümdü. Bunu zaten yazacağım sizlere. Ve ben test sorularıma baktım. Sadece yani sadece değil de iki soruyu bir soruyu sizlere bıraktığım için sadece bir sorum boş ver, gerisi full doğru. Ve şu anda yemek molası yapacağım. O yemek molasını göstermeyeceğim ve videoyu kapanışını yapacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşmek üzere.